Bugün binlerce insan Murat Bilim için bir araya geldi. Dün ani bir kalp krizi geçirip hayata gözlerini yuman öğretmen evi müdürü Murat Bilim son yolculuğuna uğurlandı. Malatya son yılların en kalabalık cenaze namazına şahit oldu.
Üstelik kıblem hep arkamda. Yüzünüzü döndüğünüz yerlerden çoktan göç ettim.
İnsani diyaloğuyla, hoşgörüyle, her kesimle olan samimiyetiyle gönüllere giren Murat Hoca toprağa verildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Okuyan, araştıran, doğru bildiğinden sakınmayan Murat Bilim'in cenazesine Malatya protokolü tek vücut oradaydı. Başta vali, emniyet müdürü, belediye başkanları, milli eğitim camiası, sendikalar sanki Malatya Hasırcı köyüne akmıştı. Malatya son yılların en kalabalık cenaze namazına şahitlik etti bugün. Hep onun engin gönlü konuşuldu.
Murat Hocam her birinize bir şekilde dokunmuş, her birinizi bir şekilde misafir etmiş, duygularını sizlerle paylaşmış bir kardeşimizdi. Tartışırdık, atışırdık, inatlaşırdık, sert sözler söylerdik ama söz bittikten sonra Murat Hocam'ın şefkati, Murat Hocam'ın merhameti, naifliği yine devreye giriyordu.
Eski Malatya Hasırcı Camisi'nin meydanı hınca hınç Murat Bilim için doldu. Binlerce kişiden helallik alındı.
Bir şekilde münasebetlerimiz neticesinde hak ve hukuk tecellisi kaçınılmaz olmuştur. İşte bu hususlardaki haklarınızı helal etmenizi istirham ediyorum. Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalliğinizi kabul eylesin inşallah.
Cenaze namazı kılındı. Öğretmen evi müdürü eğitimci Murat Bilim için kalabalık adeta sel oldu ve doğduğu, sevdiği topraklarda olan Hasırcı'da son yolculuğuna uğurlandı. Sevilmek böyle bir şeydi. İyiler iyilikle anılır, beden gider ama ruh baki kalır.
Ot bitmeyen geniş tarlalardan medet ummak kadar zordu bu kasabada yaşamak. Gözlerimi tüm yalan ve yanlış hayatlardan kaçırırken bu küçük kasabanın azalan yanlarına olan hayranlığımı pekiştirmekten fazlasını yapamadığını fark etmiştim.
Her parmağında bir marifet vardı. Her duruşunda bir hakikat vardı. Herkes ve her kesimin fikirlerine saygı duyar, sanata, kültüre, bilime önem verirdi. Malatya Vuslat TV ekranlarında şiirler okumuş, dokunaklı türküler söylemişti. Geriye sesi kaldı, sedası kaldı.
Çıktım şehir yoluna, can ağrısı esir etti koluma yaradanı.
Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine.